Herkese merhaba Monster Notebook izleyenleri, ben Tolga Cem Küçükyılmaz. Bu videodaki inceleme konuğumuz Monster Pusat Webcam. Monster Pusat Webcam sizlere neler sunuyor? Hem ses hem görüntü kaydı yapacağız. Görüntü performansına, ses performansına da bakacağız. Bakalım bu webcam bizlere neler sunuyor? Devamı inceleme videomuzda. Günümüzde kameraların önemi her geçen gün artmaya devam ediyor. Şu an günümüzde bir bilgisayar satın aldığınızda genellikle e, notebooklarda dahili webcamlerin olduğunu görüyoruz. İncelediğimiz Monster bilgisayarlarda da farklı farklı özelliklerde dahili webcamler var. Özellikle dahili kızılötesi algılayıcı ile beraber yüz tanıma destekli webcamler var. Çok gelişmiş e, ya da nispeten standart sayılabilecek webcamleri bol bol görüyoruz. Ama özellikle yayın yapan oyuncular için ya da profesyonel yayın yapmasanız da normal amatör olabilir. Hobi olarak oynadığınız oyunu yayın olarak paylaşmak isteyebilirsiniz. Sonuçta daha kaliteli, daha yüksek özelliklere sahip webcamler kullanıcılar tarafından tercih ediliyor. İncelediğimiz Monster Pusat Webcam özellikle bir ev kullanıcısı için, bir ev oyuncusu için hem ses hem görüntü kaydı yapmak konusunda oldukça yeterli bir ürün. Zaten birazdan kayıt denemelerini yapacağız. Şimdi Monster Pusat Webcam'in görünüşü ve özellikleriyle incelememize geçelim sevgili izleyenler. Görünüşüne baktığımızda özellikle fırçalanmış bir ön taraf karşımıza çıkıyor. Bu fırçalanmış yüzey ekstra şıklık katıyor. Malzemesi plastik olsa da baktığınızda plastik gibi görmüyorsunuz. Fırçalanmış yüzey ekstra bir doku katmış. Webcam'in tutturma mekanizması güzel. Özellikle Monster Notebook zaten notebook üreticisi olduğu için notebooklara çok kolay bir şekilde takabileceğiniz bir mekanizma yapmış. İsterseniz notebook'taki dahili kamerayı da kapatabilirsiniz bunu takarak. Hani normal kameranın üzerine şurayı getirip kamerayı kapatıp direkt üzerine bunu koyabiliyorsunuz. Ekstradan güzel bir detay var. Pek çok bilgisayarda görürsünüz. Hatta bazı kullanıcılar kameraların üzerine bant çekiyorlar. Sizin bu kamerayı aldıktan sonra bant çekmenize gerek yok. Özellikle bilgisayarın dahili webcam'ini şuradaki aparatla kapattıktan sonra taktığınız webcam'de görüntü gizlensin, gözükmesin istiyorsanız ya da toz olmasını istiyorsanız buradaki kızaklı kapağı çekip doğrudan kamera gizliliğini ya da kamera kapağını kullanabiliyorsunuz. Bu hem toz almaması için iyi hem de kameranızı uzaktan istenmeyen kişilerin görmesini engeller. Kapağa geçelim. Hemen sol tarafa bakacak olduğumuzda bir tane mavi ışık var. Bu mavi ışık kamera çalıştığında yanıyor. Görüntü verdiğinde yanıyor. Hemen onun altında da sağda ve solda iki tane mikrofonu görüyoruz. Stereo ses kaydı yapabiliyor. Zaten birazdan görüntüyle beraber ses kaydı da yapacağım. Oradan e, ikisinin de kalitesini birebir denemiş olacaksınız. Seste ve görüntüde herhangi bir şekilde oynama olmayacak.
Kamerayı notebook'a taktıktan sonra başlık çok güzel bir şekilde dönüyor. Hem yukarı aşağı hem sağa sola pek çok açıyı ayarlayabiliyorsunuz. Kameranın özellikle buradaki bu dönme mekanizması da sağlam. Hani sürekli böyle döndürseniz de hiçbir şey olmayacakmış hissini size veriyor. Beğendiğim özelliklerden bir tanesi Full H D çözünürlüğü destekliyor. Hem video kaydı yapabiliyorsunuz hem de fotoğraf da çekebilirsiniz. Ya da Nvidia Broadcast e, uygulamasıyla beraber mesela daha önce onun videosunu çekmiştik. Yine o videoda bu kamerayı kullanmıştık, webcam'i kullanmıştık. Arka planı yapay zeka ile beraber özellikle R T X ekran kartlarda kesip sanki Green Box'la oyun oynuyormuşsunuz gibi yapay zekayı da kullanarak görüntüyü çok daha iyi seviyelere getirebilirsiniz. Yapacağınız yayınları daha iyi seviyelere getirebilirsiniz. Bu webcam de onlar için gayet güzel bir destek sunuyor. Ve gelelim görüş açısına. Bir webcam için görüş açısı önemli. yetmiş altı derecelik bir görüş açısı var ve bu da geniş bir görüş açısı. Notebook'taki standart kamerayla normal incelediğimiz Pusat webcam arasındaki görüntü farkını ve açı farkını görüyorsunuz. Özellikle geniş açılı olması Nvidia Broadcast gibi ya da mesela Zoom'da toplantı yapıyorsunuz. Arka planı bulanıklaştırmak istiyorsunuz. Arka plana efekt koyuyorsunuz. Alan genişledikçe sizi arka plandan ayırması da kolaylaşıyor ve bu tarz konularda daha güzel bir destek sizlere sunuyor. Yani genel olarak ben webcam'i beğendim. Şimdi dilerseniz ses ve görüntü paylaşımlarıyla devam edelim. Bakalım bu kamera sesi ve görüntüyü nasıl kaydediyor?
Bu şu anda bu kameranın kaydı. Diğer bir kameraya geçeceğim. Bu da notebook kamerası.
Evet sevgili izleyenler, Monster Notebook YouTube kanalında pek çok Monster Notebook'un aksesuar ürününü, oyuncu ekipmanını inceledik. Bu oyuncu ekipmanlarını YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Sadece webcam değil, kulaklık, hoparlör, klavye, mouse pek çok ürünü inceledik. Tabi YouTube kanalında sadece bu ürünler yok. Notebook incelemeleri de var. Yani kanalı takip edip videoları izlemeyi unutmayın. Ürünle ilgili kullanıcılar aşağı yorum yazabilir. Merak edenlerin sorusu varsa, yorumları varsa onları da aşağı yazabilirler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.